Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle keçeden çanta yapımını sunacağız. Evet. Evet arkadaşlar. Önce keçemizi kesiyoruz. Evet. Al bakalım. Evet. Şimdi keçemizi zımbalıyoruz. Bastır Kerem. Aferin. Devam et. Evet. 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 Şimdi, evet, şimdi keçemizin diğer tarafına geçiyoruz. Hadi bakalım. Zımbala. Bas. Evet. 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 Son aşamalara doğru yaklaştık. Sürprizle bekleyin ama ki bitmiş. Zımbamızın işi Kerem Ali doldurdu şimdi zımbanın işini, devam ediyor. Merakla bekliyoruz nasıl bir şey çıkacak. Çok sağlam olsun. Evet. Şimdi çantamızın son aşamalarına geliyoruz değil mi Kerem Ali? Heyecanla bekleyin. Bakalım ortaya nasıl bir şey çıkacak. Ay. Bitiyor. Çok az kaldı. Heyecanlı mısın Kerem? Biz de heyecanlıyız. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. Diğer çantamız da yuvarlandı Kerem Ali. Evet. Şimdi çantamızın askılarını takıyoruz. Son aşamalara yaklaştık. Evet. Şimdi bu tarafa gel Kerem Ali. Burayı da zımbala. Bas. Evet. Şimdi son aşama. Çantamız bitmek üzere. Bitmek üzere. Son aşamaları yapacağız. Şimdi kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Beğenmeyi de like yapmayı unutmayın. Görüşürüz.